Merhabalar, güzellikler gönlünüzce olsun. En güzelin yaşam alanınıza güzellikleri doldurması dileğiyle. Evet, mucize ötesi güzel enerjilerin, hayat enerjimizin bir başka akmaya başladığı, İçinizdeki sizi siz olarak göstermek isteseniz de sizden öte, sizden farklı hissettiğiniz bir siz daha var ki içinizde, o sizden öte, sizden ziyade, Barış Manço'nun söylediği gibi. İçinizdeki siz ayrı şeyler istiyor. Bakın burada e, paramın, taşların, e, bunu tılsım enerjisi olarak koydum paramı. Para bir enerjidir, aşk da bir enerjidir, sevgi de bir enerjidir. Sevgiyi verirken sayıklanan bir şey satın aldığında da bir şeye bedel ödediğinde, hizmete bedel ödediğinde e, onun parası için sayıklanabilir. E, parasal anlamda, enerjisel anlamda aşkta şikayetlenen parayı verirken şikayetlenebilir. Verdikten sonra gözünde büyüyebilir. Sevgiyi verdikten sonra büyüyebilir. Gibi gibi bir takım olumsuz enerjiler içerisinde yer alabilir. E, bunlarla ilgili enerjilerden kızgınlıklar, haklıyken haksız konuma düştüğünüz koşullar söz konusu olmuş. Dumanlı kuvars hemen nazar taşımın yan kısmına geliyor. Kumun enerjisi burada çok yükseliyor. Bir şeyiniz kayıp, yani aradığınız, bulamadığınız, belki ruh, belki benliğiniz, belki zihniniz, belki duygularınız, belki de kendiniz, belki de e, bir ilişki yaşıyorsunuz ama tek kişilik, bir bakın yanınızda mı? Gerçekten o bir aşk mı? Bir sorgulama içerisinde olun. Bir şey var burada, bir imkansız olan bir şey gibi değil de, biliyorsunuz imkansız zaman alır. Benimle çalışanlar benimle kavram e, boyutunu çoktan aşıyor ve hep şunu söylerler. Evet, sabırla ilerledik ve gayretle ve başarıyla. E, evet, o döndü geldi diyenler, işte şunu yaşadık bunu yaşadık devam ettik ya da bırakmak istedim yenisine geçtim diyenler, ama hepsi bir seçimdir. Lakin şöyle bir şey var, imkansız yoktur da zaman ötesi bir kavram içerisinde bazı olumsuz enerjileri kaldırmak vardır. O süre içerisinde sabırlı olmanız da çok önemlidir. Bakın burada aynanın enerjisi sizin enerjinizi yansıtıyor aslında. Sizden gelen, sizden geçen bir enerjide e, burada bir şey kapanmış, trafik tıkanmış, bir şeyler böyle kaza atlatmış önünüzden. E, biriyle böyle çok birini mi azarladınız, biriyle böyle bir tartışma alanına mı girdiniz? Aslında bir şeyin e, stres kusma enerjisi gibi böyle bir şeyler dökülüyor üzerinizden, enerjinizden. Ve bu durum sizi, dikkat edin, çok rahatsız eder, çok mutsuz eder, enerjinizi çok karıştırır. Çok iyi yüreklisiniz, çok sevgi dolusunuz ama dilinizin ya da ım, duygularınızın ayarını düzeltmek zorunda kalacaksınız. Hadi sarkaçla bir bakalım burada neler var.
Ki böyle klişe olmuş bir şeylerden sıkılmışsınız. Değiştirmeye çalışıyorsunuz sözüm ona. Ancak ne kendinizi değiştirebiliyor ne etraftaki enerjiyi değiştirebiliyorsunuz. Hatta son zamanlarda birilerinden böyle fazlasıyla tepki alıyorsunuz ve herkesin tepkileri aynı şeye dönmüş. Bu neydi? Ee, aynı şekle dönüşmüş ya da e, aynı yaklaşıma. E, şu aralar ihtiyacınız olan şey biraz kendinize e, toparlamak. Ama kendinizi hep böyle birilerine bir şeyler koştururken buluyorsunuz. Kendiniz, kendiniz için, kendinize zaman yaratırken, kendinize zaman yarattığınız için kızıyorsunuz. Bakın kendi kendinizi cezalandırma, köleleştirme yönünüz var ve bu yönünüz değişirken, sizin de iyi yönde değişiminiz olacakken bir şey sizi inanılmaz derecede kızdırıyor ve bu enerji alanından e, bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Hmm. Bir duygunun karşılığını alamıyorsunuz. Bakın burada maddi konular değil de aslında duygunun karşılığını görmek isteyip de göremediğiniz şeyler sizi üzüyor. Burada e, kalbiniz, zihniniz, duygularınız o kadar çok e, fedakarlık ararken, o kadar güzel enerjiler ararken adeta kapanıyor ki diyorsunuz ki bunlar gerçek olamaz. Ben bu yaşadıklarım içerisinde kendim için kendime söz veriyorum ama bir şey geliyor, çatıyor ve benim e, bütün imkanlarım, bütün enerjimi kısıtlıyor. Avuçlarınızda tutmaya çalıştıkça böyle çırpınıyor adeta ve çok gücünüze gidiyor, çok zorunuza gidiyor bu durum. Yani ya sizin olsun istiyorsunuz ya sizle düzgün bir şekilde ilerlesin istiyorsunuz ama bakın buradaki kırgınlık, yorgunluk motivasyonunuzu çok düşürüyor. Ee, rutil kuvars, dumanlı kuvars, aventürin ve hematit taşımın titreşimleriyle birlikte yine burada e, lav taşımın ve akik ve sitrin taşımın enerjisini çalıştırdım. Kristal kuvarsımla, pandülümle çalışırken özellikle. Baba evi, baba evi, baba, e, eriller, e, ev hayatı, bir şeylerle ilgili kızgınlık, e, yorgunluk, bezginlik, bir adama karşı olan güvensizlik şu anki hayatınızı çok e, yoruyor olmalı. Ama bunlarla ilgili de bir takım çabalarınıza da, bazı e, sitemlerinize de, bazı dualarınıza da karşılık gelecek. Hemen ezanın arkasından devam edelim. Evet, tekrar devam ediyoruz. Enerjisini aktifleştirerek aktif bir enerjiyle. Ee, bu erkeğe olan kızgınlık enerjisi bir taraftan kardeşlerle ilintili de, bir taraftan arkadaşlarla ilintili, bir yandan e, Kendi hanenize de e, yetmeye çalışmanın verdiği bir enerjiyle hepsi sanki birbirine karışık ve kararsız bir enerji ve etki veriyor. E, bir fikirden çok yol ayrılığı, çok fazla kişinin birbirinden uzaklaşma enerjisi olacak. E, hayatınızla ilgili kararları başkalarının orada aldığını ya da sizinle ilgili konularda desteklenmediğini görmek buradaki düzeninizi bambaşka bir boyuta getirecek. E, iki alanda bir takım desteklenmemiş işler, birilerinden gelişmemiş fırsatlar, e, hatta birilerinin size mani olması, e, bunlar uzun zamandır fark etmediğiniz gelişmelermiş. Artık farkındalığınız açılacak, değişecek ve gelişecek. Bir ruhsal anlamda bir de, şey ya böyle bir nasıl nasıl bir şey anlatayım? Böyle e, sanki çok kalbinizden, duygularınızdan, içinizden böyle sanki bir şey e, titreşir ve bir şey böyle bir panikletir sizi, öyle bir duygu yaşamışsınız. Bunu çok zaman öncesinde yaşamış ve üstünü örtmüşsünüz. Buna benzer bir duygunuz atak yapabilir. Bu aralar öfke, üzüntü, kaygı gibi duygularınıza lütfen dikkat edin. İptal, iptal, iptal. Olumsuz enerjileri tamamen iptalleştirelim. Ee, bir hayali var evinizde, hayatınızdaki biri için çok çabalıyorsunuz, olmuyor ama şey gibi de böyle bu sizden sonra e, yani sanki siz oraya çaba göstermezseniz de olmayacak. E, şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. yedi bin defa Ya Latif. yedi bin kez Ya Latif. Yani bunu mutlaka yirmi bir gün, yani hangi Esma-ül Hüsna çalışmasının içerisinde yer alırsak alalım mutlaka, e, beni yirmi üç yıldır bilenler biliyor, mutlaka Esma çalışmalarıyla ilerlerim, mutlaka olumlamalarla ilerlerim ama en önemlisi mutlaka bir çalışmaya başladığımızda yirmi bir gün onu sürdürmeliyiz. Bu yüzden en az yirmi bir gün Esma çalışmalarını düzenli bir şekilde yapmak çok faydalıdır. Doğru zamanda, doğru süreç geldiğinde o kapalı kapılar açılmaya başlayabilir. Birisi bir şeyi inkar ediyor. İnkar ettiği için çok kızıyorsunuz ama kabullenmek istediğiniz değil, görmek istediğiniz bu değil ama kendinize de bunu itiraf edemiyorsunuz ve sizi sıkıntıya sokan bu konu aslında canınızı oldukça sıkmakta. Hemen taşlarıma teşekkür ediyorum canım taşlarım. Bana rehberlik ettiğin için teşekkür ederim sevgili aynam.
Hmm, şöyle bakalım. Bakalım bakalım neler anlatıyor. Ee, birinin hayatınıza yeni giren birisi güvenmekte ya da hayatınıza yeni dahil olmuş, ailenize yeni dahil olmuş, güvenip güvenmemekte zorlanıyorsunuz ama e, aileler arasındaki bazı enerjiler belki de oradaki o kabullenmeyi, belki de o e, sizin gördüğünüz gözle görmeyi tam anlamıyla başaramıyor. Bu yüzden burada e, siz kendinizi E, ispata geçmek için yorulmuşsunuz. Bırakmayı, ispat tarafında değil de e, bırakmayı tercih ettiğinizde de bu kez e, yapmadıklarınızla suçlanmışsınız ve geçmişten gelen artık bu konular, bu koşullar canınızı oldukça sıkıyor. E, tamam, bunlara hani mahal vermek istemiyorsunuz ama maalesef ki yaşadıklarınız da bunlardan zaten farklı konular değil. O yüzden her şeyin altındaki e, o ketumu göreceksiniz. Bir şey sizin niyetinize e, karşı durmuş, eli kolu bağlı bir şeyde kalmak zorunda olmuşsunuz. E, beşinci çakranızla ilgili bir tıkanma olabilir. Oraya bir bakın, bir ruh kapısı açılacak. Yani e, size hizmet etmeyen bir şeyi çok tutmaya çalışmışsınız. O da sizi biraz yıpratıyor. Bir sevgi meleği, bir sevgiden işleyen duygu enerjisi hayatınıza gelecek. İkinci çakranızla ilgili olumlamalar yapın. İkinci çakranızı çalışmak için ee, bir hemen şuradan olumlama kartı alalım. Onun niyetine olsun. Zenginlik ve bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Bolluk ve bereketi sevgiyle hayatıma çağırıyorum. Olumlamasını yap. Ee, beşinci çakran için de bu niyete gelsin. Doğal halimle yeterliyim. Yeterli olmayı seviyorum. Şimdi kendimizi yeterli, yeterlilik enerjisine yükseltmediğimizde orada sıkıntı oluyor. Ee, özellikle e, üzerinde bir ağırlık, negatif enerji ve karmaşa hissediyorsan lütfen İsmi Azam ve Kenzül Arş duasını oku. E, kendin oku. Yani Türkçesinden, Türkçe yazılışından olabilir, mealinden değil ama Türkçe yazılışından e, oku ve mutlaka bir kez de e, YouTube'a yaz Kenzül Arş ve İsmi Azam, oradan da bir kere olsun sesli dinle. Hemen arkasında çünkü değer kapısı, yani değerler, ah atlayan kartlar. <laughs> Gel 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 güç meleği kartıma bakar mısın? Melekler desteğine, e, çağrına kulak verecek. Bir de e, bir güç kazanacaksın, bir yetki kazanacaksın. İrade olabilir, konum olabilir. E, ama sakın seni böyle alt üst edecek şeylerin böyle küçük e, çiçek gelişmelerin arasına gitme. Çünkü bir e, kibir ya da bir ego kaldırmayan bir durum bir anda e, bütün olayları ve dengelerini şaşırtabilir. Çünkü bak sabır kartın geldi.
Şimdi e, güç kartı geldiğinde üstler, liderler, makamlar, yetkili kişiler, konumlar, e, sevgili, eş, sana işte zorluk çıkartan hayat, e, geriye dönük ilişki olur, e, okul çevren olur. Yani artık senin hayatındaki neyse o sana sıkışıklık veren konu, e, sabır ve güç meleğiyle birlikte aşabileceksin diyor. Bu her ikisini aşabilmen içinse zamanın senin için iyi çalışmasına izin vermen gerekiyor. Yani sen kendine izin vermek istiyorsun aslında, bazı şeyleri e, anlattığın ve gördüğün gibi e, göstermek istiyorsun. Ancak senin algılaman, senin anlatımın ya da senin oradaki müdahale enerjinde e, bir takım insanların burada e, sana göre dağınıklık olan durum aslında onlar için bir rahatlık alanı ve rahatlıklar şu anda herkes için değişecek. E, sen buradaki e, kendini iyi hissetmeye odaklayacağın bütün çıkarlarının doğrultusunda her ne hakkında hayırlıysa onu yap. Sakın korku frekansına girme. Sana en iyi gelecek şeyi seç ve kendince bu durumma enerjisinde e, şunu mutlaka seç. Sana e, sana sessizlik getirmiş olan, sana e, sıkıntı getirmiş olan, sana e, seni unutturan her ne varsa tekrardan sana bunları yaşatmak, yaratmak için e, sana çorap, çorap örmeye, sana kılıf örmeye çalışan, bir kabına uydurup sana mutsuzluk vermeye çalışanların ayaklarına dolaşacak. Biz beddua etmiyoruz. Ne olacaksa onu <laughs> söylüyoruz. O yüzden de e, artık gerisini onlar düşünsün diyoruz. Diğer taraftan şurada hemen ben bir özel destemden birkaç tane kart alacağım. Şimdi tabii sen, senin çevrende ve senin e, ilişki enerjinle ilgili sarmaşıklar var. Hayal kırıklığı ve intikam için böyle bir kişinin özellikle e, nispetli bir hali olacak. E, gözüne baka baka sanki sana bir huzursuzluk vermeye çalışacak. Ve pentagram kartım diyor ki yüzleşmeyle kazanacağım bir girişim var. Sakın orada durma. Her şeyi olduğu gibi söyle ve içini boşalt ve ne olacaksa bırak sonrasında olsun. Çünkü ego ve bağlanamama konusu devreye girecek. Ee, geçmişteki bazı konular ve olaylar burada sana e, güçlenmen için bir ders veriyor. O dersi gör. E, bir şeyde özgüven kazanacaksın. Çok büyük bir kaos var. Kayıp ve yenilgi var ama işte dediğim gibi bu E, haber senin bireysel anlamdaki yeteneklerini sıkıntıya e, sokabilir. Yani çok zekisindir, bir anda işte onu kullanabileceğin alanları alırlar. Yetkilerin var, onu alırlar. O yüzden balık kartı şanssızlıklar gelebilir diyor. E, aile düzeninde bazı güzel gelişmeler, yenilikler olacak. Senin sesini dinlemeyen, senin dışında gelişmeye çalışan birilerine karşı isyan bayrağını ya da kendi başına artık buyrukmuş gibi seni takmadan, görmezden gelen birilerinin enerjisinde artık bu olup bitene karşı e, Restleşmek isteyeceksin ama bence ne yap biliyor musun? Bence öyle bir gül geç ki e, yani yenilmezliğin usandırsın derim. Bak bu sözümü yabana atma, hemen şurada bir destem vardı, onu alacağım. Ee, sana öylesine e, hayranlık uyanacak ki bu konunun arkasında e, gelecekte aynı tekrar edecek döngülerin kırıldığını göreceksin. Bak adalet kartın geliyor. Adalet kartı, bir kart daha şöyle bir hemen bir yerden seçeceğim. Joker kartı. Ee, kartlar tekrardan dağıtılacak, sert bir şekilde dağıtılacak. Öyle söyleyeyim bu iş e, enerjisinde. E, ama çok fazla şey var. Bir e, bugün de ne kadar çok şey kullandım, şey şey, <laughs> şey cümlesi oldu. Neşe, mucizeler ve tezahür yarattığından Yunuslar oyun oynamanın önemini bilir. Ve serbest meslek. Sen doğuştan girişimcisin ve işin sihirli fırsatlarınla kuşatılmış. Bu aralar bunu fark edeceksin. Dikkat et, tekrarlanan bazı işaretler yaşadın. İç rehberine sorunu. Çok değerli bilgiler verecek sana. Ve çıtanı yükselt, standartlarını yükselt ve kendin için daha fazlasını bekle. Yani yetinme, o, o olmaz, bu olur ama başka ne yapabilirim diye bir fırsat bul. Bir şeyde eski suçluluklarım var. Tekrar ettiğin, farkına varmadan üzerine basarak yeniden gerçekleştirdiğin bir durum. Ee, bu yüzden düşündüğünden daha güçlü olacaksın. Güçlü olmak senin için emin ol daha güvenli olacak. Ee, eş ruh ilişkisi yaşayacaksın bu ara. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için buralarda olacak. Zihnini karıştırırken belki eski ilişkilerle ilgili bir takım deneyimlerde e, bazı özel çalışmaların arkasında hayatına gelip seni şaşırtabilir. Ama sen eski gibisi gibiysen e, işte çok konuşuyor olabilirsin, ilişkide çok fazla e, yedirdiğini, içirdiğini, oturduğunu, kalktığını işte alıp böyle bir liste gibi anlatıyorsan ya da işte konuştuklarını ya da e, değer duygularını, yani zihninde ne varsa oraya kalıp gibi döküyorsan, bir e, destan oluşturuyorsan oradaki yorucu enerji vardır. O zaman korktuğun şeyi yaşarsın tekrar. Devam etmesi için bazı şeylerini kendin değiştir. Seçeneklerini de araştır diyor. Bak bu kart sana diğer olasılıklar geliyor diyor. E, bunu sana e, hazır ol. Bir, bir yüreğindeki arzuya dört elle sarıldın ama sen bir şeyi benimseyemiyorsun ki diyor. Sen önce kendinden özgürleş. E, büyümenin, öğrenmenin yolu yok. Bilirim, ben biliyorum deyip herkesi ya da her enerjide e, ya da bu böyle mi olacak, şunu ben yapıyorsam buna ne gerek var gibi dediğin, şikayetlendiğin ne varsa bak burada sana çocukluğunda söylenmiş ezber şikayetlerden gittiğini söylüyor anne şifası kartı.
Anne şifası kartı geldiğinde nedir? Ee, anneyle yaşadığın negatif sözleri, cümleleri ilk karşılaştığın olaylarda erillere ya da dişillere e, ya da hayatındaki insanlara yansıttığını söylüyor. Ve bu davranışlardan sonrasında ise kendin de e, bir şeylere hazır olmadığın için bu davranışların altına aslında sığınıyorsun diyor. Bunları değiştirmekle birlikte hayatındaki büyük ve önemli değişimler e, senin için söz konusu olacak, olmakta olan, oluyor olmakta olan. Bak şu anda hayatında olanın olmayanın içine girmeye başlamışsın. E, fakat çabucak e, kararsız bir şekilde bir şeyi elinden eteğinden böyle çekmek isteyip bir taşları dökmek isteyeceksin. Sakın bunu yapma. Çünkü hayırlı ve uğurlu bir şey değişmeye başlıyor. Bir şeyi sana böyle anlatmaya gelen bir arkadaşım, bir yakının, bir dostum var. Eli kulağında, çok yakında böyle bir haber, bir gelişme alabileceksin. Bununla birlikte bu alacağın gelişme ve durumdan sonrasında e, arkadaşlıkların ve dostlukların değişecek. Ailenin ve etrafın içindeki bazı düzenler değişecek. E, tek başına bazı şeyleri yapmak, gerçekleştirmek zorunda kalacaksın ama bu arada sana da özel fırsatlar doğacak. Yani yalnızlığında sen bir e, yaşam mimarı ortaya çıkartacaksın. Önce kendine, sonra çevrene ve hayatına çok önemli ve çok özel gelişmeler dökerken kendinle beraber çevrendekilerin de olumlu ve güzel haberleriyle mutlu olacağın bir dönemde söz konusu olacak arkasında. Bunlar için daha güzeller, daha güzel gelişmeler için de mutlaka seni bekliyorum. Bana özel bir bakıma gelebilirsin. Kurşun dökümü talep edebilirsin. Yorumlar, kum ya da su falı talep edebilirsin. Bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilirsin. İlişki şifası isteyebilirsin. Bolluk bereket çalışması isteyebilirsin. Yine bununla birlikte e, kuantum duygu düşünce, ruhsal enerji değişim çalışmaları da yapmaktayım. Hepsini biliyorsunuz ama yine de tabii ki burada yeni e, kanalımı gören, yeni tanıştığımız yeni canlar vardır. O yüzden tabii ki bazı videolarımda e, yer yer söylüyorum. Lütfen kanalıma abone değilsen abone ol sevgili e, güzel ruh, güzel insan, enerjinle beni onurlandırdığın için çok teşekkür ediyorum. Kocaman bir aile oluyoruz, giderek büyüyen bir ailede. Daha sık sizinle olmam, daha çok video paylaşmam için abone olabilirsiniz. E, yorumlardaki enerjinizin aktifleştirmemi istediğiniz takdirde hemen iki tane kart alacağım. İkisi de hemen yorumlara yazdığınızda aktivasyonunu kart bıraktığımda e, başlatmış oluyorum. Herkesi kolaylıkla anlarım, iletişim kurmak güvenli ve sağlıklı.
Hangisiyle ilgili yaşıyorsan ya da her ikisini yazabilirsin. Benden başlayarak bütüne hizmet etmeye niyet ediyorum. Yüceler yücesi Rabbime senin yolunda ilerlerken beni madden ve manen desteklediğin için teşekkür ederim. Bak az önce ne demiştim? İsmi Azam ve Kenzül Arş duası ile çalışma yapabilirsin. Dileğin özel yedi bin defa Ya Latif e, haricen çalışabilirsin. E, bununla beraber bu çıktıysa madden ve manen desteklediğin için teşekkür ederim diyor. Niyetini olmuş enerjisine geçiriyor. E, herkesi kolaylıkla anlarım. İletişim kurmak güvenli ve sağlıklı. Olumlaması bu önündeki on beş gün içinde seni sürekli yoklayabilir. Bu on beş günlük döngüde kum falının enerjisi diyor ki bu olumlamalar ve bu çalışmaları yapabilir. Bu enerjiyle kendini koruyabilir. Olumsuz e, kaygısal enerjilerden korunmayı başarabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Güzellikler gönlünce olsun. En güzelin yaşam alanına güzellikleri e, ayaklarına sermesi, hayırlıya dönüştürüp sana vermesi dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.